Herkese merhaba. Remzi Ünaldı. Kanalıma hoş geldiniz. Benim bugün size dört artı bir ayrı mutfak, çift teraslı, havuzlu, iki yüz metre net kullanım alanı olan bir villa tanıtımı olacak. Evet, ben villamızın kapısından içeri giriyorum. Burası araç park yerimiz. Ön tarafında salondan çıkışımızın verandamız ve bir yeşil alanımız var. Toprağımız mevcut. Selvi çam ağaçlarımız da dikilmiş hazır vaziyette. Güzel bir konumda, güzel bir yerde dostlar. Kapımızın üstünü böyle bir pergole ile kapatmışlar. Yaştan, yağmurdan, kıştan koruyacak şekilde. Barbekümüz de güzel. Kartalımız da bizi bakıyor. Barbekümüz de İnşallah kime ne olursa olsun sağlıktan sıhhatten burada güzel ağız tadıyla yemekler, kebaplar yemek nasip olur inşallah. Evet dostlar. Havuzumuz tabii ki mevsimsel olduğu için biraz kirli, bakımsız. Böyle bir havuz alanımız var. Gayet güzel bir villa. Ben villamızın en iyisi çok uzatmadan havuzumuzun kenarından mutfağımıza giriş yapayım. Evet, bir değişiklik olsun bu sefer de. Ayrı mutfak demiştim. Evet. Güzel. Yani spotlar, ledlere zaten söz yok. İşçiliği, tasarımı da söz yok. Bu arkadaşlarımız zaten kendi inşaatçı. Bu işi anlayan arkadaşlar. Yani en büyük sıkıntı zaten parası olup bir fason işçilik yaptırıp da ucuza mal eden insanlar sıkıntılı. Mutfağımız gayet iyi. Yeterli derece priz, beş tane priz var sadece üst tarafta. Renk tasarımı çok güzel. Kalite mükemmel dostlar. Yani ben buyum diyor. Ben bu kaliteyim diyor. Kendimi gösteriyorum diyor. Fiyatını gelince beş milyon beş yüz, pazarımızda biraz da olsun mevcut. Evet. Tekrar ben buradan ana giriş kapımız burasıydı. Ha, burayı bir artık burayı tanımaya başlayalım. Kapımız burası. Evet, kapımız burası. Kapımızın sol tarafında, girişimizin sol tarafında bir vestiyerimiz var. Vestiyerimiz mevcut. Kapımızın karşı tarafındaki merdiven altı ama çok yüksek, böyle şeyli değil, rahatsız edici asla değil. Geniş, rahat lavabomuz, klozetimiz mevcut. Salon çok güzel. Otomatik panjur, ısı yalıtım, ses yalıtım, bütün dep- deprem yönetmeliğine uygun.
Önemli olan şu dostlar. Artık bu zamandan sonra dikkat edilmesi gereken en önemli şeyler Ege bölgesi deprem kuşağı. Ama Didim o bakımdan çok şanslı. Didim'de yıkıcı bir deprem kuşağı olduğu değil. Bir Aydın, bir Söke, bir Kuşadası gibi değil. Burasının zemini kaya. Şimdi geldi bir üst katımızı tanımaya. Geniş bir alan. Dar, sıkıcı değil asla. Karşımızda pencere ve havalandırma sineklikleri de varıncaya kadar takılmış. Ot bir de aynı zamanda panjurlarımız da mevcut. Yani otomatik panjurlarımız da mevcut. Sağ tarafımızda bir söze gerek yok. Müthiş bir yatak odası genişlik, rahat. Yerler laminat, spotlar aynı zamanda. Yatak başuçları, lambalarımız hazır. Çok büyük dostlar. Yani şu metrajı zaten iki yüz metre buranın kullanım alanı vardı. Evet, televizyon ünite yerlerimiz hazır. Yani her şey kablosunu varıncaya kadar çekilmiş. İstediğiniz gibi burayı vestiyerini, efendime söyleyeyim yatak dolaplarını, her şeyi koyma şansınız çok büyük. Çok fazla var. Aynı zamanda burada da yine bir balkonumuz mevcut. Ben çok fazla uzatmak istemediğim için hepsini böyle gösterip hızlı hızlı tanıtmak istiyorum dostlar. Ortak kullanımlı banyomuz. Ama her şeyiyle, tasarımından, kalitesiyle çok çok güzel. Her şeyinden. Banyomuzun duşakabin olan kısmı da çok geniş, rahat. Çok geniş. Ben şöyle bir içini tekrar göstermek istiyorum. Bu açıdan da göstereyim. Şöyle güzel yani. Çok çok güzel. beş milyon beş yüz. Biraz pazarlığımız mevcut dostlar. Ama güzel. Değer mi? Değer. Çünkü artık ucuz bir yer kalmadı. Burası da yine yatak odamız. Yine otomatik panjur. Yine yatak odamızın yatak başlıklarının olduğu yerde lambalarımız mevcut. Güzel bir villa dostlar. Dostlar burası teras katı. Burası, burada da aynı şekilde. Şöyle ben ilk önce bu odamızı göstereyim. Yerler laminat. Öyle kes basık gibi böyle bir yer değil. Çok yüksek tavan. Aynı şekilde çok güzel geniş bir Yine giderlerimiz mevcut. Lavabo koymak için ister mutfak yap, ister lavabo yap. Geniş bir teras. Yine öbür tarafta yine terasımız var. Aslında burada iki tane yan yana villamız var. Ben bir tanesini burada çekmeye çalıştım. Buradan dostlar önüne bir engel olacak durum yok. Full deniz manzaralı. Akşam güneşleri zaten bu, bu bölgeden gün batımları harika olur. Karşıda Yunan adaları, Anadolu Oteli öbür tarafta. Güzel bir villa. Terasımız ve odamızdan çıktıktan sonra yine burada çok geniş bir duşakabin olduğu yer. Çok iyi. Nereden nereye? Yine aynı şekilde her şeyin mükemmel. Tasarımı harika. Klozetimiz ileride. Birinci sınıf malzeme kullanmışlar. Böyle bir yere böyle tabii ki bu fiyata olan bir yerde böyle bir malzeme kullanılması gerekiyor dostlar. Yine bur- burada bakın belki oda yapılabilir diye burada yine kalorifer boruları atılmış. Hazır. Buraya bir oda yakışır. Evet, buradan da aynı şekilde yine deniz manzaralı. Ben Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde size dört artı bir ayrı mutfak, havuzlu, müstakil bir villa tanıtmaya çalıştım. Ben saygılarımı yolluyorum. Remzi Ünaldı. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.